Elazığ ile Tunceli arasındaki Keban Baraj Gölü'nde su seviyesinin düşmesiyle Çemişgezek sınırlarında yer alan Miyadin Kilisesi tamamen gün yüzüne çıktı. Vadi içerisinde 4 duvarı ile halen varlığını koruyan kilise doğası, konumu ve manzarasıyla da dikkat çekiyor.
Tunceli'nin Çemişgezek ilçesine bağlı Alçılı köyü Gemici mevkiinde, Keban Baraj Gölü'nün kıyısında, vadi içerisinde yer alan Miyadin Kilisesi, suların çekilmesiyle uzun yıllar sonra ilk defa tamamen gün yüzüne çıktı. Yaklaşık 300 yıllık geçmişe sahip olduğu belirtilen kilisenin büyük bir bölümünün sular altında kalmasına rağmen yapısının bozulmadan durması dikkat çekti. Yıllara meydan okuyan kiliseye su üzerinden tekne veya yürüme mesafesiyle yaklaşık 2,5 saatte ulaşılabiliyor. Köy sakinleri Elazığ, Tunceli ve Erzincan üçgeninde yer alan vadi içerisinde bulunan, konumu, doğası ve eşsiz manzarasıyla dikkatleri üzerine çeken bölgenin turizme kazandırılmasını istiyor. Kilisenin Alçılı köyünde olduğunu belirten köy sakinlerinden Fatih Karatepe, yüzyıllardır dört duvarı da ayakta duruyor. Suyun içerisinde kalmasına rağmen halen kendini korumaktadır. Burası doğal güzelliği ve çevresiyle bulunmaz bir yer. Tarihi ve kültürel bir miras. Bu mirasımızın korunmasını istiyoruz dedi. Kiliseye giden yolun çok yokuş olduğunu aktaran köy sakinlerinden Zekeriya Dilmen, Vadi Erzincan'a kadar devam ediyor. Kilise vadinin suyun kenarında. O vadinin içinden doğan su Kemaliye ilçesine kadar gidiyor. Turist çekebilecek şahane, görmeye değer bir yer. Keban Barajı dolmadan önce oraya Ilıca derdik. O bölgede sıcak su da var fakat barajın altında kaldı. Kilisenin olduğu yer dedemin anlattığına göre 20 ailenin yaşadığı, hatta sarrafın bile olduğu köymüş. Çok eski zamanlarda, çok yıprandı. Defineciler kazmışlar, taşlarını sökmüşler diye konuştu.